Oğlum bu koku ne lan? Ne kokuyor oğlum burası böyle? Kaka mı? Ne kakası oğlum? Sıçmışsın lan arabanın içine.
Ne yapmış? Ne olmuş? Ne yapmış?
Sıçmış!
Oo!
Oh!
Oha! Aa!
Al şunu şuradan ya. Ağzına sıçmışsın arabadan.
Gitmiş arabanın.
Gerçekten sıçmışsın, tam ağzına sıçmış ama bir de bak tam kenara ya.
Ulan bok mu var da? Evet bok var.
Ne yaptın oğlum? Kakalin ne ya? Hiç sevimlileştirmeye çalışma oğlum.
Vuracağım suratına.
Resmen başyapıt yapmışsın buraya ya.
Kahvaltıda neymiş sordun mu hiç? Sen sabah ne yedin? Ne yedin sen sabah? Ne yedin? Ne yedin sen? Ne yedin?
Tamam tamam sakin. Sıçmış artık zaten.
Ne yedin lan sen sabah sabah?
Adam abi gene sıçtı. Niye korkutuyorsun adamı? Ben niye gülüyorum? <laughs> Dur dur yapacağım yapacağım.
Hadi bir daha hadi.
Kahvaltıda ne yedin ya?
Ne yemiş?
Boyoz mu?
Boyoz mu?
Oğlum oğlum Ceren dört hafta önce getirmişti. Bozulmuştur o ya. Oğlum al bu sanat eserini, bize ne mesaj vermeye çalışıyorsan al bunu.
Sakın.
Al bunu.
Sakın.
Al bunu. Klozete at.
Bir de gülüyor.
Gülüyor lan bu.
Kakal in.
İn.
Kakalin.
Kakanla in. <laughs>
<laughs> Yakamaz. Nereye bakıyorsun acaba?
Ya.
Ben şuraya doğru bakıyorum yanlışlıkla.
Ben tam şurada.
Sen tam buraya doğru.
Ben sen neresine bakıyorsun adamın?
Kakasına.
Kakasına mı?
<laughs> Dur bir de.
Allah'ım ya. Tamam tamam dur. Gel gel bir şey anlatmaya çalışmış bize. Diyor ki bak diyor ki burada bize. Tuğrul kalk yerine yat yavrum. Kalk yerine yat yavrum. Oğlum.
Burada da bok var.
Nerede?
Burada.
Ha onu ben sıçmıştım ya geçen. Ya ne var? Bok var sanki. Bununla güzel bir yolculuk geçireceğiz. Bu arkadaşla.
Sıçmıyor. Kaka yapıyor.
Kaka mı yapmış?
Kaka yapmış adam.
Aa, kaka mı yaptın lan?
Kaka yapmış.
Ama şimdi bak ne dedi?
Ya sürme ellerini.
Kokolitiymiş bu.
Ellerini sürme ona.
Kokolitiymiş bu.
Ellerini sürme. Ay, oo, hoşuma gitti.
Kakalin miymiş bu? Kakalin mi?
Tadına baktın mı?
Yok.
Ben de bakmadım.
Bok gibidir. <laughs> Var ya sıcak deniz. <laughs>
<laughs> Alıp arabanın bir de gelmiş buraya kaka kaka.
Şey getirmiş de
<laughs> Sinirim bozuldu ya.
Diyorlar.
Oh.
Bayıldın mı? Kokudan mı? Senin yüzünden adam bayıldı.